Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra arkadaşlar. Bayağıdır video atmıyordum. En son bir canlı yayın açmıştık. Onda da sistemsel sıkıntılardan dolayı bir yarım saat gibi 45 dakika falan sürdüydü galiba. Yine de katılım yapan arkadaşlara teşekkür ederim arkadaşlar. Bugün günlerden Perşembe hocam. Lan bu ne? 11 Eylül Perşembe, saatimiz 5:40 geçiyormuş. Yani gelen de ben de bir şey sandım gelen kutu. Hocam klasmanlar yenilenmiş, bir klasmanlara girelim. Bakalım neredeyiz? 4. klasmandaymışız hocam. Kadromuz bu şekilde. Oo, Cancelo A, Son A, Pickford B. Geçen hafta E'ydi arkadaşlar. Hızlıca bir maçımıza geçelim bakalım arkadaşlar. Rakibimiz geldi arkadaşlar 3 diş gücüne. 3 diş gücünde. Hocam 3181'di galiba aynen. Yoksa 3118 miydi? Göremedim tam ya. Formalar bu şekilde. Rakipte Carlos Tevez var abi, gördünüz mü? Rakipteki Carlos Tevez'i ben fark ettim arkadaşlar. İnşallah sıkıntı olmaz. Şu rakibe siyah formayı verelim. Ya da beyazı verelim yani şey olsun. Bakalım. Tamam. Abi rakipte Carlos Tevez var galiba. Aynen öyle. O paketi fulllemiş abi adam. Paketi fulllemiş. Üstüne nakat açmış arkadaşlar. Bayağı bir para basmış yani bu şeylere. Insigne var. Geriye gelen forvet şey var. Adını unuttum adamın ya. Neyse maça girelim. Evet hocam, Jose Mourinho görüntüde. Genç Jose Mourinho. Saçlarında siyah var daha. Bizim teknik direktörümüz de Beckenbauer hocam. Beckenbauer'den memnunuz ya. O Capello muydu, Copella mıydı? Onu almaya hiç gerek yok bence. Abi neyi durdurdun? Ne yapacaksın? Hocam Carlos Tevez'le başladı. Fletcher, Tony Adams. Kaleciye döndü hocam Vitor Baia. Hocam şöyle Silvestre. Bas Sneijder. Aldık şimdi. Bas Sane olmadı hocam. Hocam Raul. Hocam şöyle Turam'dan bir müdahale. Sane gör şurayı oğlum. Oğlum düzgün aç. Ayak dışıyla ayak dışıyla at da bari geçsin paslar. Hadi Sneijder abicim dalın birazcık ama. Oha, niye boş o kadar abi ya? Golleri abi. Neyse hocam tekrardan başladık maçımıza. Şöyle Luis Figo bak abi. Cannavaro. Oğlum benim geride dur bak, ileri gelme, nereye gidiyorsun?
Tamam, güzel. Cannavaro müdahale yaptı arkadaşlar. Ben de kaymadım yani ha, hayret. Hocam şurada Dembele'yi görsek offside diyecektim. Şurada görson. Yok. Yok abi yok. Bu şey defans arkasında paslar geçmiyor. Belletti Luis Figo iki ortacıyla. Hocam ilk yarı mağlubiyetle bitiriyoruz maalesef. İkinci yarı inşallah döndürürüz maçı. İki tane şutumuz varmış. Hocam Dembele, şimdi Alonso. Şuradan Thuram. Şuradaki ismi bir görsek diyecektim, yalnız oraya değildi. Neyse tamam. Bellingham. Şade oraya değildi ya. Hocam Carlos Tevez. Oo pasa bak. Fena bir şey yalnız ha, var ya. Bir de ilk hafta ya. Adam hayvan gibi oynar yani bu hafta. Hocam Raul. Raul attı oraya. Hadi kaleci çık artık. Yani kornere gitmesin bir zahmet. Hocam Pickford. Son. Yok abi yok. Aha. Koş Bellingham be. Lan aslında var ya, orada adam atacaktım da işte. Orta. Golazo. Çok güzel. Güzel bir orta attık. Kaleci çıkardı galiba rakip. Ben orada anlamadım ama. Gerçekten güzel bir gol. Leroy Sané attı arkadaşlar. Şöyle gördüm. Şöyle. Şu isim. Bir daha şu isim. Çok güzel. Tamam, ben buradan bombayı atarım hacı. Ah be. Ya vur kale işte hacı ya. Dakika 86 olmuş öyle. Marjinallik yani, anlıyor musun? Hocam Raul sen ne yapıyorsun Raul? Hocam Raul çok tuttu elinde. Hadi oğlum. Hadi ya. Lan. Lan var ya. Elimiz ayağımız tutuştu arkadaşlar. İnanamıyorum ya. Neyse güzel maçtı ama yine de berabere bitti yani. <laughs> Bir şey olmadı. Zaten dördüncü klasmanız abi. Hocam bu kampanya merkezinde ne varmış lan böyle? Ha, şunlar varmış. Tamam, bunları da aldık. Hocam bir puanımız var. Bir tane daha maç girelim, tamamdır. Bu sezon belki birinci klasman oluruz ya. İkinci klasmanı da bıraktık arkadaşlar.
Hocam 3 sinyal gücünde rakibimiz geldi. Galatasaray Spor Kulübü Veysel arkadaş 3130 kolektifteymiş. Liverpool Galatasaray. Gerçekte de böyle bir maç olacak abi, Liverpool Galatasaray, bakalım. İnşallah Galatasaray yener tabi ama Liverpool'dan yana çok şansımız olacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi'nde. Daha bir de City'si var bunun. Hocam sahneden bir bomba atar mıyız bu Galatasaraylı arkadaşa? Hadi. Vur orada bombayı be. <laughs> Fazla bekledi dayı. Oo, Camavinga baba. Alonso kesti. Abi oraya değildi, oraya değildi. Bellingham'aydı ya. Hocam telefonumuz her zamanki gibi kasıyor. Oyuncularımız engelli gibi oynuyor. Şöyle Dembele. Abi kasma telefon. Oo, şu pası gördün mü abi? Şu bombayı yedim mi abi? Bu ne? İnanılmaz güzel bir pas, inanılmaz güzel bir bomba arkadaşlar ama kasmasa. Benim telefonumda maalesef kasmama şeyi mevcut değil arkadaşlar. Yeni telefon alacağız inşallah. Çok kasıyor abicim. Tek bu oyunda kasmıyor. Keşke tek bu oyunda kassa bomboş. Evet. Kickoff'u da yedik arkadaşlar. Hadi bakalım. Rakipten hızlı bir şey geldi. Cevap geldi. Şöyle direkt dembe. Abi bak. Ya sabır. O ne hacı, o ne? Hadi abicim ya. Hocam Dembele konuşmayı kestim bir an. Pen ne oldu lan? Offside mi oğlum? O nasıl offside ya? Nasıl görmedim? Of. Aha. Abi bak. Rakibin aklını okudum. Resmen rakibin aklını okudum abi. İnanılmazım ya. Gerçekten diyorum. Rakibin aklını okuduk arkadaşlar. Bir daha gördüm. <laughs> Hadi. Gol gitti gol. Hadi biraz hızlı olun ya. Lan pas iptaline basıyoruz. Güya pas iptali var. Kullanamıyoruz ya. Nasıl satayım. Abi o nasıl pas?
Hocam. Alonso'ya şükür yaptım. Thuram. Geçseydi çok güzel olurdu. Ama nerede? Konami ve geçen paslar yani arkadaşlar. Aman ha oğlum, bu ne? Momentum var zaten. Hadi be, helalsin. Kaçtın abi. Kaçtın abi. Tık tık tık. Hadi bakayım. Yallah köyüne. Güzel güzel. Comeback yemeyek de şimdi 3-1'den falan. Hadi Bellingham, al oğlum onu. Hocam. Hadi oğlum, bak şöyle pas geçerse. Yani o da geçseydi zaten hepsi geçerdi herhalde. Ama ben bu kadar zor olacağını tahmin etmemiştim. Abi bir de adam gibi bomba vur ya. Yani açım açım bozuldu. Hani bomba da vurmuyor abi. Satıyor ya. Erling Haaland, Sneijder. La oğlum, oraya değil la. Dembele. Serginho. Haaland. Hocam bitir. Hocam bitirme. Ah be. Keşke vursaydım. Telefonumuz kasıyor arkadaşlar ama olsun. Biz hala 3-1 yeniyoruz maçımızı. Hemen bir ikinci yarıya bakalım. Evet hocam, ikinci yarıya geldik. Galatasaray'ımızı 3-1 yeniyoruz. Durdurun artık şu Palmer abi ya. Şurada koşuyu gördüm. Oy. At onu. Çok güzel. Dembele attı arkadaşlar. Bir gol sevinci yapak da. Ya abi, kaç gol oldu diye bakacaktım alt üstü ya. Var ya, Dembele hat-trick mi yaptı acaba? Onu merak ediyorum da. Gerçi ne alaka ya. Gerçi Dembele hat-trick yani, neyse ne, kafamızı bunu atmayalım. Osman'e. Oh be, dışarıya attı abi, cıvıdık biz de. Cıvıtmayalım lütfen. Cannavaro nereden geldi aldı. Abi hadi pasla bir tane geçse. Aa, Kasil şey Alisson. Hocam Bellingham. Şurada. Ah be. Son anda var ya.
Hocam Sané'yi şöyle bir koştursak. İyi orta gol getirir de işte bizim Sané. Adam kaydı yani, iyi kaydı. Çok güzel bir çalım geldi oradan. Lan kasma telefon ya. Abi çıldıracağım ya, niye kasıyorsun? Allah'ım sabır ya. Delirtti telefon, delirtti ya bizi. Bak hala <laughs> Allah'ım. Fena kasıyor var ya şu an. Vay be oğlum, onu alsaydınız ya. Hadi oğlum hadi dalın. Kasma telefon, dalın diyorum yani. Telefonun şeyini oyunculardan çıkarmaya çalışıyorum resmen ya. Hadi kaleci helal. Oo, Allah'tan önüne sekmedi var ya. Lan sektirme bir kere ya. Al eline işte abi, adam sağ ayağıyla vuruyor. Rakip yakın oyun Snyder. Snyder. Muhammed Salahito. Sane. Dembele. Bir daha Sane. Bir daha Dembele. Dembele. Abi 5 saat bekleme. Vur artık şu topa. Vur. Abi delilendim ya. Yemin diyorum delireceğim ya. Nereye Salah, nereye la? <gasps> Oğlum tipe bak Palmer'ın, ne biçim yapmışlar. Hocam Puskas. Şöyle Rosicky, Rodri. Al artık şunu abi adam. Geçer o. Bir ayak dışı. Çok güzel 5 oldu arkadaşlar. Rakip de hala maçtan çıkmadı, helal olsun yani. Abi şu maçtan bir tarihi skor atabilir miyiz diyeceğim de bu kasmayla biraz zor gibi. Yok abi yok, çok zor.
Yetişir mi lan? Ah be. Şu an öyle kasıyor ki. Size var ya daha çok geliyordur bu kasmalar bir de. Oo, vay gözünü sevdiğim ya. 6 geliyor. Ama offside. Hocam bitir hocam. Oğlum yavaş daha bir şey yapsaydık ya. Neyse arkadaşlar, maçı 5-1 kazandık yalnız bayağı kastı yani gerçekten. 7 şutumuz var. İkisi 6'sı kaleye bulmuş. İkisini bir dakika lan. Ha, bir tanesini kaleci kurtarmış. Diğer gol zaten. Yıldız oyunculara bakacak olursak Son, Bellingham, Sane, Dembele hocam. Rakibin yıldız oyuncularına Torres, Haaland, Van Dijk diye gidiyor hocam. Casillas'a şeye kaç vermiş ya Alisson'a. Alisson 5 aynı. Hocam A grafiği dediğimiz zaman çok gitmedi ya. A gitmedi de o telefon kastı işte. Bir sonraki videoda arkadaşlar 3. klasman oldu sizlerle beraber. Abone olmayı unutmayın ve videoya da like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.